Merhaba millet, ben Altuğ ve FTB NeoTech Modpack serimize hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisiniz. Umarım hepinizin keyifleri yerindedir. Hemen videonun başındayken video benim kanala abone olursanız beni çok ama çok mutlu etmiş olursunuz. Onun dışında Discord sunucumuza gelerek de sohbet muhabbete katılabilirsiniz veya bir sorunuz varsa sorup çözüm arayabilirsiniz. Yani sohbet muhabbete gelin işte, anladınız. <laughs> Neyse, hatırlarsınız ki bir önceki bölümümüzde arkadaki bu elektrikli Blast Furnace'ımızı yapmıştık ee, ve bitirmiştik. Burada burada hemencik devam ediyoruz. Ee, burada şimdi bizim yapacağımız başka bir şey burada alüminyum e, artık elde etmeye e, başlayacağız. E, bunu yapmak için e, alüminyum hmm. Anladım. Block of Bauxite koyarsak da oluyor. Peki ben bu dust'ı elde etmenin bir yöntemi var mı benim için? Ruby falan geç geç. Yok, tamam. O zaman şöyle yapacağız. Ee, hemen bir, gerçi belki burada da vardır. Hemen şuradan bir var mı, buraya getirmiş miyizdir? Ee, ha, var burada, tamam. Şimdi şu arkadaşı biz bir şeye atalım. Macerator'a atalım. Ee, bu bize şeyi versin. Şimdi benim merak ettiğim, bunu tekrar koyunca bana ne verecek? Dust mı verecek? Tamam. Okey, güzel. Bakalım şöyle dokuz yaptı zaten. on bir. Ee, peki ben bunu pişirebiliyor muyum? Böyle bir imkanım var mı? Yok, pişiremiyorum. O zaman direkt şöyle yapacağız. Ay, pardon. Şimdi o zaman dur. Tamam. Tamam, daha basit bir halde yapılıyormuş. Okey, direkt hallettik yani. Şöyle yaptık bunu. Daha sonrasında burada item input'u biz şu tarafa koymuştuk. Bunu buraya koyduk ve çalışır duruma geldi. yüz saniye sürecek dedi falan fistan. Neyse, ben de şimdi sunucuya yeni girdim. Direkt kayda başladım. O sıra o dolarken biz bir şunları kontrol edelim. Tamam, bunlarda bir durum yok. Yukarıdaki yüksek ihtimalle bitmiştir bizim miner çektiği için. Hemen bakalım bakalım gidip. Evet, gelmişken de uyuyalım tabii ki. Bakalım, aynen tahmin ettiğimiz gibi atalım içine şöyle bir stack. Bir de miner'ımızı kontrol edelim. Miner'ımızın durumu nedir? Ona bakalım be. Şimdi ee, bu şimdi çalışmaya başladı. Ha, daha içinde var. Durmuş. Ama yine bayağı bir yapmış. Güzel. Alabilir böyle, çok da önemli değil. Neyse. Aşağıya inelim.
Ee, diğer bizim şeyleri de Macerator'a atalım. Onlar da şey olsunlar. Nerede? Burada. Tamam. Bu hala olmadı değil mi? yüzde altmış sekize geldi. Neyse tamam. Daha sonrasında burada Electronic Circuit Board yapmamızı istiyor. Bunun için zaten bize üç tane alüminyum plate lazım. Falan fistan bildiğiniz şeyler az çok. Ee, burada bunları dönüştürürken output kısmımız burada. Buraya gelecek. Gördüğünüz gibi alüminyum e, ignot'ımız. Tamam. Şimdi burada başka ne var? Silikon üretmemiz için bir seçenek var. E, Meteorite Compass. Ha, A E iki şeyini bulacağız. Okey, onu sonra hallederiz. Aldım elime ama yine görevi bitirdim olarak saydı. Okey, o da işime gelir. Tamam, şimdi Electronic Circuit Board yapmamız için ne lazım bize? Klasik bizim itemlardan lazım. Ö- ama en öncesinde zaten e, şöyle bir iki yaptık. Şunları bir plate yaptık. Okey. E, şeyler de elimizde. Gerçi dur, bir tane lazım. Şöyle direkt beş tane yapsak yeter. Çok da abartmaya gerek yok. Şunu da koyduk. Hala da çıkartıyor. Çıkarsın. Tamam, sıkıntı değil. Bir tanesini bırakalım. Geri kalanlar tekrar buraya. Burada bir şeylerimiz var mı? Yok. Tamam. Burada bir işlemini bitirsin. Ben de o sırada şu envanteri biraz boşaltalım. Hemen şuraya koyduk. Şuraya koyduk. Ee, daha buraya atabileceğimiz başka bir şey. Şunu atabiliriz. Şunu atabiliriz. Şunu atabiliriz. Aynen, şunu alalım. Bu lazım olacak bize şimdi. Şey yaparken. Bunu dust yapsın. Okey. Redstone elimizde. Dur, onu şeye ekleyelim. A'ya ekleyelim de. Ne istiyorsun? Electrum cable istiyorsun. Tamam, şimdi o zaman Electrum e, yapma şeyine geçeceğiz. Mikserde e, gold ve silver'ı birleştirmemizi istiyor. Tamam. Silver'ımız var mı ama bizim? Ha, burada otuz iki tane var. Tamam. E, gold'umuz da burada var. Diyelim şu anlık. O zaman dur. Şu arkadaş bir dursun. Öncelikle bana şunları bir silver dust yapsın. Hiç gold dust'ım yok ama değil mi benim? Bunu dust olarak tutmadım elimde. Yok, tutmamışım. Okey, tamam. Çok da şey değil yani. Basit bir iş. Yeter bu kadar. Ver onu da. Sen de biraz çevir bakalım. Ya on iki falan olsun, bırakırım zaten.
Bunu dust'a çevirsin bakalım bunları. Hop ve çevirdi. Tamam. Şimdi bunları da şeye atalım. Mikser'e atalım. Tamam. Elde ediyoruz. Okey. Şimdilik ee, şunları bir geri atalım. Bunlar lazım değil bize. Bu da lazım değil. Tamam, bunlar da kalabilir. Okey. Şimdi otuz dört tane oldu. Okey. Bunu da hemen pişmeye verelim. Buradan çıkan da direkt plate yapmıyor hocam. Tamam, bu kadar sekiz tane yeter diye düşünüyorum artık. Bunları da sarmaya verelim bakalım. Yeter yeter. Fazla fazla yeter. Şey yapmaya gerek yok. on dört on altı yeter yeter. Yine bir kafamda şey yapayım da onu onaylayayım da sonra sıkıntı çekmeyelim. Geldik attık bakalım. Şöyle üç üç tamam, zaten dört tane lazımdı. Şimdi sadece bu arkadaş kaldı. Onu da yaptık ve alüminyum Electronic Circuit Board'umuzu da başarılı bir şekilde yapmış bulunduk. Okey. Gayet her şey tamam. Hızlı bir ilerleme kaydettik. Ee, burada aynen tamam, ona çok ihtiyacımız yok. Şimdi burada Packer yapmamız lazım. Ee, bunu yapalım. A E ikiye girmeden önce. Şimdi bunu yapmak için hmm, bizim bayağı bir şeye ihtiyacımız var. Her şeyden önce. Ee, sentetik oil'e ihtiyacımız var. Bayağı bir kullanacağız yani. Bayağı bir yapacağız. O yüzden rubber'a ihtiyacımız var. Rubber'a ihtiyacımız var daha doğrusu. Konuşamadım. Allah'tan burada ee, şöyle bir, iki, üç şişe var. Bu da altmış tane yapar. Zaten bizde o kadar şey yok. Güzel. Kağıt yok. Şeker kamışlarını sonra hallederiz. O çok da önemli değil. Ee, şimdi seni attık. Ve seni attık. Sen bir dönüş bakalım.
Üç bakalım. Daha benim başka yerde yok değil mi? Ha, burada bir yirmi beş tane kağıdım var. Hadi bunu da atayım. Şunu da aradan atayım. Kurtulmuş olayım. Tam olarak. Okey, şimdi e, bildiğimizden gidelim. Önce bunları yapalım. E, o şekilde ilerleyelim. Benim copper wire'ım burada vardı. Şeyim de burada. Ha, üç tane motorum var, o güzel. E, işimizi görür en azından. Şimdilik şey yaparız. E, sadece altına ihtiyacım var. Altınlara bir basacağız. bir, iki, üç, dört dedik. Okidoki. Hemen şimdiye bastık. Tamam. Şimdi evet, tabii bundan iki tane yapacağız. O zaman bize bir dört tane daha lazım. Mantıken. Doğru. Okey. Hemen tık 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 yaptık. Ha tabii rubber bitti. altmış tane oldu zaten. Okey. Şimdi bu kısım tamam. Bir induktör yapacağız. Onun için de bize steel rod lazım. Şöyle iki tane. Okey. Tamam. En son bunu yaptık. Rezistörümüz eksik. Onun için de kağıt lazım bize. Kağıdımız burada var. Kömür dust'ımız burada var. Okey. Hemen şundan da bir tane daha yaptık ve bunu da ikiledik. Okey, tamam. Şimdi yavaş yavaş ilerliyoruz. Şunları bir bırakalım. Bunlar kalabilir, şunlar kalabilir. Tamam, şimdi devam edelim. Ee, buradan robot arm yapımına geçelim. Tin cable bayağı bir lazım bize. Ve burada bir piston lazım bize. Daha doğrusu sen değil. Senin tarifi olan lazım bana. Rahat görebilmem için. Ee, steel rodlar ve sadece piston arm. Ama bunda iki tane yapacağız. Bize o kadar motor yok. Ee, yani anlaşılan bayağı bir şimdi şey sardırmamız gerekiyor. Tin sardırmamız gerekiyor. Tin cable lazım olacak ama e, bizim şeyimiz ona yetebilecek mi? Neyse, onun ben bir çözümünü bulurum. Burası dert değil. Ha, burada altmış bir kağıt daha varmış. Biz en iyisi yukarıya bir şey bırakalım. Ee, Coke Duster'ımız bizim nerede? Burada var mı?
Yok. Burada da yoktur yüksek ihtimalle. Karıştırmamışızdır. sekiz tane motorumuz var. Hem bak, motor konusunda yırttık, tamam. Diye düşünüyorum. Şunu da alalım bu arada. Lazım oluyor tabii. Ha bak, tin plate var hazır burada. Bunları hemen sardıralım. Bunlar pişerken. Bunlar kablo olsun. Tin cable çünkü bayağı bir yapacağız. Ee, Coke dust'ımız sadece şu anda bize sıkıntı yaratabilecek faktör. Onun dışında başka da bir şey yok zaten. Ee, Coke Oven'da yok diye biliyorum. Allah razı olsun, bir tane varmış. Ee, keşke yanımda kömür getirseydim. Belki şurada vardır, bir saniye. Hı hı. Bunun içinde ne var? Ha, benim build blokları var. <coughs> Pardon. Neyse, yapacak bir şey yok. Neyse, gelmişken bir uyuyalım ya. Gelmişken bir uyuyalım. Böyle bir aşağıya inelim. Bundan zaten bir tane çıkar. Bunu bir yukarı bırakalım. Çünkü lazım olacak. Neyse tamam. <clears throat> Rubber'lar bitene kadar şey olur. Bu otomasyonu sürekli yapalım diyorum her bölümde ama yapmıyorum. Yapmayınca da işte her bölüm tıkanıyoruz böyle. Gerçi o kadar kağıda ihtiyacım vesaire falan fistan. Neyse, çok da önemli değil. Şimdi dur. Bir planlama yapalım. Yapacağımız arkadaş bu. Biz bunu yapmak istiyoruz. Bize bunun için iki tane piston lazım. Şimdi ona göre gidelim. İki tane piston lazım. Ee, tamam. Şu elimizdeki bütün steel'ların hepsini aldık. Şimdi e, bunu yapmak için ne lazım bize? E, altı tane plate, iki tane rod, iki tane gear. Tamam, şimdi e, o işi hallederiz. Öncelikle şeyi bir toplayalım. Tamam. Bir de bunun kenarına sekiz tane. Tamam. Bunu hallettik. Şimdi altı tanesi şey için. Ee, onun dışında iki çubuk, dört çubuk lazım. Şöyle. Tamam. Şimdi ilk başta e, sen değil, seninle Şöyle bir bunları koyduk. Bunları da attık. Bum bum bum. Tamam. Sadece şu an tin cable'ımız eksik. O da hiç mi yok? Belki burada vardır. Yok, tamam, neyse, sıkıntı değil. Üzerimde var zaten. Bunları bir çevirelim. Bayağı bir zaten şey yapacağız, kullanacağız anlaşılan. Bugün iki tane piston yaptım. Tamam, bana şimdi ee, şöyle şöyle dört tane toplamda tık tık. Okey. Şimdi bunu da yaptım. Okey. Ee, elektronik circuit'larım benim. Nerede, ben bunları yaptım az önce. Az önce yaptım ya onu. Allah Allah. Yok, burada da yok. Ana, yaptığım şey yok. Elektronik circuit yaptım ya. Ha, buna kullandım. Okey, tamam. Şimdi şeyi oturdu zaten. Sistem oturdu zaten. Okey, tamam. O ben robot arm'da gerektiğini görmedim ya. Ee, öyle şey yapmadım yani. Şöyle bir alttan yapalım bundan. Kullanıyoruz sık sık. Şunlardan bir sekiz tane daha altın alalım. Ee, şunları hemen de bir plate'e çevirelim. Hızlıca. Tık, tık. Tamam. Daha sonrasında şu kapasitörden ne eksik? Copper wire eksik. Copper wire'ım benim vardır illa bir yerler çöpüm möpü bir yerler atmışım. Yokmuş. <laughs> Buna bak, benim bakırım da yokmuş. Adam akıllı. Bu dust'ları pişiremiyorum değil mi? Almıyorsun. Kabul etmiyorsun. Bir deneyelim bakalım şansımızı. Ya kabul ediyormuş, okey. Lan benim bir yerde bayağı bir copper plate'im vardı lan ha. Ben de diyorum ben ne yapıyoruz yani, benim vardı copper plate'im. Bunu koyalım. Şimdi dur. Şu lazım, şu lazım değil, şu lazım değil. Buranın değil. Buranın. Ee, şu lazım değil, o kalsın. Altın gitsin. Iron'lar gitsin. Bunlar lazım değil. Tamam. Şu lazım değil, şu lazım değil, şu lazım. Kalsın. Tamam. Şimdilik bunlar lazım. Okey. Tamam, bir iki tane daha yaptık. Okey. Şu an burada tek eksik olan şey iki tane induktör. Okey. Onu da hemen şöyle tık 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 elde Ederiz derken tam şey bitti. <laughs> Tamam, şimdi ne kaldı? Conveyor kaldı. Tak, onu da yaptık. Şu an sadece Basic Machine Hull kaldı. Okey, tamam. Tamam. Burada şimdi bizim galiba elektron şeyimiz. Biyo bitmeyecekmiş. Tamam. Ee, şuradan bir on tane alalım. Bunların hepsini bir öncelikle plate yapalım. Ee, onun için bizim galiba tin cable'ımız da yine azaldı. Şöyle koyduk. Tamam, o rubber'lar da kalsın biraz. Şimdi lazım olacak mı? Ha dur, benim bir tane daha bunun şeyinden yapmam lazım. Artık bundan stoklayacağım, bir altmış dört tane rahatlayacağım yani. Hiç uğraşamayacağım şimdi. Tamam. Ay, copper wire kadar. Tamam. İki tanesini bıraktım. Tekrar şunları şimdi şuraya koydum. Bu şekilde de curved plate'imizi elde ediyoruz zaten. Onunla ilgili bir sıkıntımız, sorunumuz yok. Hemen şöyle tık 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 elde edelim. <clears throat> Tamam. Hemen şu şeyi de yapalım. Tamam. Bunu yaptık. Tin cable'da takılı kaldık. <laughs> Abi ciddi olamazsın ya. Gerçekten ciddi olamazsın. Bak dur. Bunda ben hiç uğraşamam. Hiç uğraşamam. Yok mu bizim fazlalık hiç burada ya? Ben hep şu silver tin cable zannediyorum. Abi hiç mi yok?
Evet, dalga geçer gibi hiç yok harbiden. <laughs> Var mı şuradan sökebileceğimiz bir şey? Buradan söksek oraya gitmiyor. Neyse dur. Ben onu bölüm arasında şey yaparım, hallederim. Şimdilik şunu bir el koyalım. Hiç hiç şu anda şey yapamam yani. Gerçekten çok komik bir sahne yani. Electric Packer'da yaptık. Bunları da şöyle yerine koyalım da. Tamam. Bu ödülümüzü de alalım. Basic upgrade verdi. Tamamdır. Bunu da bu, şey, bu şekilde halletmiş olalım. Kısa bir bölüm oldu farkındayım ancak hani bayağı da bir şey yaptık. Çok da şey yapmaya, uzatmaya da gerek yok. Ee, teşekkür ederim videoyu bırak izlediğiniz için. Bugünlük benden bu kadar. O zaman yarınki veya bugünkü başka bir videoya kadar bilemeyiz. Ee, görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere ve hoşça kalın.